Bölümler, evet, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynayacağız. Ve size bir duyuru yapacağım bu videoda. Bundan sonra bir hafta ya da 10 gün video gelmeyecek. Yani eğer gelmezse neden video atmıyor demeyin. Şimdi hemen bir paramızı bitirelim. Evet, bastık parayı bitirdik. Şimdi buradakileri de bitirdik. Evet, şimdi isterseniz bir savaşa çıkalım.
Yatıyorsun değil mi oğlum? Yalan var söyleme.
Buradaki ganimet güzel.
Hadi, hadi bebe ejder. Oyunun kaderini değiştirdi bebek ejder. Ben onu tebrik ediyorum.
Bir şurayı bir koy. Neler var neler yok. Bir görelim o zaman. Anne. Beni delirtme.
Evet gamerlar, devam edelim. Bu arada maskesiz dışarı çıkmayın. Korona bitti diye bir şey yok. Yani bunu da unutmayın. Hem cezası var zaten maskesiz çıkmanın. 300 lira ya da 900 lira mı ne? Bugün 3 savaş yapacağım büyük ihtimalle. Bir de şu Goblin köyünü yenmeyi deneyeceğim.
Bir sus.
Tam 10.000 iksiri yeter diyecektim ki harikulade kolay bir köy geldi.
Koydum.
Evet, bundan sonra biraz bekleyeceğiz. Çünkü Klan Kalesi bekleme süresi birazcık fazla, 15 dakika. O yüzden gerek kalmaz bile belki. Burada klanımıza gelmeyi unutmayın. Diriliş 55. 6 seviye bir klan galiba. İhtiyaç vardı. Evet, artık bu güçlendi. Sadece beklemek kaldı. Çünkü bebek ejderi ve balona vuran bir şey yok. Hatta 3 ya da 4 barbar da hayatta kaldı.
Beraber atıverelim. Tamam.
Şu güzel balonların şirinliğine bakın ya. Şu balonların şirinliğine bakın. Gamerlar bu ne kadar çok yıldız bonusu gelmiş bana ya. 6'ya dalarım ya. Dalarım, ne kadar da kolay yani.
Abi sus be. Ne oldu? Sen ne yapıyorsun? Anlam kasması. Ha?
Güzel ganimetti aslında. 30 bine 25 bin.
Bir abim de Ahmet. Masayı açar mısın oğlum? Ahmet, masayı açar mısın oğlum? Mehmet, bana bak. Şimdi adam gibi karnını doyur. Bir daha yemek yemek yok çünkü, tamam mı? Yemek yapmayacağız. Baban geldiğinde çıkacağız. Ablam şimdi kek yapıyor. O keki...
Evet, bu video montajlanacak ya, çok kesin oldu artık. Büyücü Kulesi. Ben seni sevmiyorum. Birlik halinde sevmezdim. Şimdi bir daha bekleyeceğiz 14 dakika. Evet gamerlar, devam ediyoruz. Klan kalem doldu. O iki yıldızı almak için sırf boş bir köye dalacağım. Gamerlar, burada biraz kasılalım. Çünkü burada saldırmanın tam zamanı. Ben niye bu kadar beceriksizim?
Evet gamerlar, klanı göstereyim size. Diriliş 55 gelmeyi unutmayın. 6. seviye bir klan, yakında 7 seviye olacak. İnşallah daha uzun bir süre sonra 10 olacak. Ve eğer sizin 2000 kupanız yoksa da şu şeye ihtiyaç yok. 1300 kupanız yoksa da şuraya istek atabilirsiniz. Bunun klanına katılma isteği atabilirsiniz. Yani buna siz klana katılabilir miyim isteği atıyorsunuz. Ya da siz buna arkadaşlık atıyorsunuz. Ya da siz söyleyin, ben AHML'da'ya arkadaşlık attım beni davet edebilmesi için diye. O yüzden ben ona arkadaşlık attım deyin. O da kabul eder. Sonra davet eder. Sonra da arkadaşlıktan çıkarır büyük ihtimalle. Kazansam şaşarım yani. Gamerlar, bu arada size bir olay anlatacağım birazdan. Niye belediye binasına gitmediniz? Diyecektim ki gitmişler. Beni yine yalancı çıkardınız lan. Niye bir yıldız? Merak ediyorum, acaba nasıl almadı? Bomba mı vardı onun dibinde? Bomba da yok. Evet, 5 inşaat binası yok edebilmişiz. Bir duvar daha basalım.
Tuzakları sevmiyorum. Okçu kulesi. Güneybatıdan vur istersen. Ben kutuplara gideyim, orada da vur. Bu da eğitilsin, bir savaşa çıkalım. Hatta bunların eğitilmesine bile gerek yok. Abi ben neden bu kadar şanssızım? Evet, güzel bir savaş olacak. <gasps> Hava savunması patlamamış mıydı ya? İyi ki bebek ejderi vurmadın hava savunması. Seni şu an çok tebrik ediyorum. Doğru mu söylediğimi bilmiyorum da bebek ejderi vursaydı ayvayı yemiştik. Yeminle çok kötü bir his değil mi yani? Sadece bir bina kalıyor ve onlarca yani belki de yüzlerce barbar eğitme kapasiteniz varsa yüzlerce barbar üstünüze doğru geliyor ve siz teksiniz. Saldıracak başka kimse yok. Sinirlendi bebeği ejderhamız. Yalnız bırakın bebek ejderhamı, sinirleniyor.
Abi şu Klan Kalesi'ndeki balona ve normal balonlarımı çok seviyorum ya. Her ne kadar benimkiler ezik olsa da. Gamerlar, bu görev taşları 15 taş sizlere gelsin. Ama çekiliş yapmayacağım. Bu yapamam çünkü ben oyuna asla para yatırmam. Brawl Stars hesabımızın en son halini görmek istiyorsanız bir hafta sonra like atın. Bu video 3 like'ı geçerse atacağım. Yani inşallah. Evet gamerlar. Bunlar eğitilsin, ben geliyorum. Gamerlar buradan bu üçü de dolduralım. Adamı tebrik etmek lazım. Çok güzel bir sistem yapmış. Tek giriş var, o da eziciyle kapanmış ama duvardan girsen de savunmalar hemen senin ağzına vurabilecek şekilde konumlanmış. Esmail, seni tebrik ediyorum. Evet gamerlar, bu büyük ihtimalle bugünün final savaşını yapacağız çünkü 20 dakika bence çok boş geçti. Gamerlar 5 okçu hiçbir işe yaramazdı, o yüzden onları çıkardım. Ya Allah bismillah taktiğim yapsam.
Ya değmez. Evet gamerlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu sevdiyseniz ve beğendiyseniz like atın. Bildirimlerden hemen yani yeni gelen videolardan hemen haberdar olmak için abone olup bildirimleri açın. Diyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın gamerlar. Ve elinizi yüzünüzü yıkamayı sakın ihmal etmeyin.